Kıymetli dostum Abdurrahman Uzun'la karşılaştık.
Eyvallah.
Kendisi ee, süper programlar yapan, sunuculuk deneyimi olan harika bir kardeşimiz.
Eyvallah.
Ee, kısaca izleyicilerimiz de sizi tanısınlar.
Ben Abdurrahman Uzun. Şerif Terzi, ben Şerif abi ortaokul sıralarından beri tanırım. Şerif abinin büyük oğlu Selim Terzi benim ortaokuldan sıra arkadaşım. Ve biz o nedenle Şerif abi ta ortaokul yıllarından beri hani sınıf arkadaşımın babası olarak tanıdım.
Oh, süper.
Daha sonradan bu e, Anadolu yakasına geçince de Şerif abiyle yaklaşık bir yirmi küsür senedir de, hoş bulduk sağ olasın, yirmi küsür senedir de muhabbetimiz devam eder. Çok güzel bir değişim ve zamana ayak uydurma var burada. Daha önce tabii yani Acıbadem Unlu Mamulleri pastaneden başlayıp daha sonra onu işte börek tatlıyla genişletip ama şimdi biraz daha yeni trend olan hani kahve ve kafe birleşmesiyle e, çok güzel bir zamana ve ayak uydurmuş bir tesis burası.
İnovasyon diyelim.
İnşallah bereketli olur, hayırlı olur.
İnşallah temennimiz o.
Eyvallah.
Şimdi biz e, izleyicilerimiz açısından farklı kültürlerde, yani siyasi kültürlerde gibi görünüyoruz. Fakat paydada bizim e, muradımız halkımızın mutluluğu. Bu halk neden mutsuz? Bu halk nasıl mutlu olacak?
Şimdi e, ilk başta şunu söyleyeyim. Biz hepimiz bu coğrafyanın çocuklarıyız. Farklı takımları, farklı siyasi ideolojileri, farklı renkleri, farklı desenleri sevmemiz, onların e, ardından yürümemiz, onların müdafasını yapmamız bu bizi ayrıştırmıyor. Aksine oradaki o çeşitliliği, o renkliliği gösteriyor. Ülkemizde e, biz bir Norveç değiliz, İsveç değiliz coğrafya olarak. Hani İbn Haldun diyor ya coğrafya kaderdir diye. Biz e, bütün medeniyetlerin buluştuğu, bütün medeniyet kavgalarının olduğu bir coğrafyanın üzerinde yaşıyoruz. Ve bizim e, bu e, stratejik yerlerde duran adamlar için çok fazla konfor yoktur. Ama e, mutlulukla alakalı da şunu söyleyeyim.
Kesinlikle. <laughs>
E, insanın mutluluğu eğer ne zaman insan kendine bakmaya başlarsa ve hani oku diyoruz ya, e, Allah'ın bize ilk emri olan o oku, neyi okuyacağız?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i oku diyor sana, tabiatı oku ve kendini oku.
Evet.
Bunların hepsini de Bismi Rabbikellezi halak yap, benim adımla oku diyor. Biz kendimizi okumaya başladığımız zaman aslında ne kadar e, muhteşem bir hayat bize lütfedilmiş onu görüyoruz. E, ama başkalarının gözünden kendimizi okumaya başladığımız zaman işte mutsuzluk orada başlıyor. Çünkü karşımızdaki insanların haleti ruhiyeleri değiştikçe biz de kendimizin değiştiğini fark ediyoruz. Oysa biz kendimize bakarak ha, içerisinde bulunduğumuz şartlar çok güzel değil, çok konforlu değil ama e, kötüye baktığın zaman ben biraz dünyayı gezen birisiyim. E, elli dokuz farklı ülkede çalışmalar yaptım. Oralara gidince diyorum ki ya Biz herhalde hani suyun içerisindeyiz ama çok fazla suyun kıymetini bilmiyoruz diye. O tarafı da var. Ama Türkiye dönem dönem elli yıllık, yüz yıllık tarihlerde devamlı sıçramalar olmuştur. Yükseliş dönemleri olmuştur. Türkiye çok zorlu şartlarda yüz yıldır mücadele ede ede, ta Kurtuluş Savaşı'ndan başlayan ve sonra işte emperyalizm, İkinci Dünya Savaşı, bölgemizdeki soğuk savaşlar, bölgemizdeki çatışmalar, bunların hepsinin içerisinden bir şekilde geçiyor Türkiye. İnşallah yeni dönem, yeni yüzyıl Türkiye'nin yeniden ayağa kalktığı, yaşam kalitesinin, yaşam konforunun arttığı bir dönem olur inşallah. Onun için bir gayret var. İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bu iyi temennilerin için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Renk kattın. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sevgi ve selam.